Paralel yapıların üzerine gidilebilir hem de yolsuzlukların üzerine gidilebilir demiştik kendi adımıza. Yani birinden diğerini tercih etmek durumu yoktu. Yani şu anda böyle gizemli bir durum varmış gibi konuşmak doğru olmaz. Bunun bir emniyet içerisinde bir sıkıntı varsa hakikaten bunun bir siyasi sorumluluğu da olmalı. Yani ne kadar süre biz ısmarlanmış paniklerle devam edeceğiz? Demek ki burada bir zaaf var. Bu yargının bağımsızlığı ve siyasilerin buna müdahale etmemesi konusunda herkes mutabık. Ama başta yüksek yargı organları olmak üzere, yürümekte olan davalar olmak üzere herkes kanaat beyan etmeyi, ortada bir kanıt yokken kendi kanaatını kanıt gibi sunmayı milli spor haline getirdi. Yani bu mesele bence kurumsallaşmayla ilgili bir mesele. Kurumların olması kurumsallaşma olduğu anlamına gelmiyor. Bizim offshore siyaset dediğimiz kurumlardan bağımsız siyasete meylettiğiniz anda siyaset boşluk tanımıyor ve yani böyle yani olmadı yine kandırıldık denilebilecek bir durum yok. Yani retrospektif bir şekilde bugünden geriye giderek bugünün bilgileriyle dünü okumak doğru değil. Yani şimdi Cumhur İttifakı'nı çatlatmak istiyorlar dediğinizde bunun öznesini ortaya koymanız lazım. Ya bunun öznesi muhalefet mi? Bence değil. Yani muhalefetle iktidar tam da bu konuda bence mecliste özel gündemli bir oturum olursa tam da normalleşme süreci bunu gerektiriyor. Bir işbirliği olabilir. Dolayısıyla iktidarı çatlatmak istiyorlar dediğinizde zımni olarak bunun öznesinin muhalefet olduğunu ima etmiş oluyorsunuz. Ortada böyle bir durum söz konusu değil. Şimdi bu sonuna kadar gidilecek lafını ben yani geçmişte ÖDP döneminde Susurluk süreci de dahil olmak üzere hep dinlediğimiz bir retorik ve biliyoruz ki hiçbir şeyin sonuna kadar gidilmiyor. Yani niye peki kıta Avrupa'sında Gladio'nun sonuna kadar gidiliyor, birçok ülkede bu konuda kararlı adımlar atılıyor da bizde böyle niye olmuyor? Tıpkı anayasa değişiklikleri gibi, yargı reformları gibi parça başına bir siyasi bohçacılık anlamında adımlar atılıyor. Şimdi burada hakikaten parti çıkarı değil, bu ülkede kamusal yararı esas alarak bu meselelere ciddiyetle bakmakta fayda var. Bir ders çıkaracaksak eğer yargı üzerinden, yargının bağımsızlığı üzerinden adım atılması gerekiyor.
Hı hı.
Liyakatla ilgili demek ki problemler olduğunu büyük ölçüde görüyoruz ve yani normalleşme dediğimiz meselede de bunun bir kapışma konusu değil, iktidarla muhalefet arasında tamamıyla bir işbirliğine dönüşmesi gerekiyor. Hani Churchill'in bir lafı vardır.
Hı hı.
Ne kadar geriye giderseniz o kadar geleceği daha iyi görürsünüz diye. Ya bizim aslında böyle bir Herkesi rahatsız eden siyasi yozlaşmaya karşı sanki hiçbir öznesi yokmuş gibi böyle ortada muğlak bir hale getirmeyelim. Ben bu konunun kontrol altına alınabileceğini düşünüyorum. Aslında İçişleri Bakanlığı'nın kamuoyunda aldığı desteğe yönelik de bakarsanız yine bu çok katmanlının bir parçası da belki böyle bir şey. Yani İçişleri Bakanlığı'nın yakın dönemde yaptığı operasyonlara ilişkin bir rahatsızlık da olabilir. Ve bu gizli tanık denilen müessesenin nasıl bumerang gibi döndüğünü de görebiliyoruz birçok davalarda. Belki yargı reformu içerisinde buna da müdahale etmek gerekir. Yani bunun için de hani bu iktisaklı lafı çok kullanılıyor. Belki de 12 Eylül iktisaklı olmamak lazım. Yani çünkü biz bu konularda bir türlü demokratikleşme yönünde, hukukun üstünlüğü yönünde adım atamıyorsak ya kim bunu engelliyor? Marslılar mı engelliyor? Meriller mi? Yani 22 yıl iktidarda olup hala başkalarını eleştirmekte de bir tuhaflık yok mu? Hayatın olağan akışına aykırı bir durum yok mu? O yüzden yani buralarda hani karnından
Bu noktada Elif'in de